Espor Gündem'den herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Oksijen Esports koçu e, Deren Ülgen. Kendisini Cuaj ile tanıyoruz. Programımıza hoş geldin. Bizi e, mutlu ettin. Tekrardan teşekkür ederiz. E, tanımayan izleyicilerimiz için kendinden bahsedebilir misin?
Tabii öncelikle hoş bulduk. Beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Ben Deren Ülgen, yirmi dört yaşındayım. Siz beni Cuaj ile tanıyorsunuz. Kocaeli Üniversitesi Biyoloji bölümünde okuyorum. Oksijen Esport'un hem erkek takım koçluğunu hem de Türkiye koordinatörlüğünü yapıyorum. Kısaca böyle başladı, başlayabiliriz.
E, yaptığınız işlere girmeden önce yani herkesin aklındaki soru işaretlerinden biridir büyük ihtimal bu. E, geçtiğimiz günlerde de e, Minem e, Minem'le röportaj yapmıştım. O da yabancı bir organizasyonda oynuyor. Hani yabancı organizasyonla çalışmak nasıl bir e, serüven gerçekleştiriyor? Onunla ilgili bir senden bilgiler alabilir miyiz?
Tabii şimdi şöyle, e, öncelikle sürekli birbirimize brief veriyoruz. O konu gerçekten bizi çok rahatlatıyor. Haftalık toplantılarımız olsun vesaire. Sıkı bir çalışma içerisindeyiz. E, avantajlı olduğu noktalar var, dezavantajlı olduğu noktalar var bizim için. Saat farkı büyük bir dezavantaj. E, onun dışında işte sosyal medya işlerinde biraz dezavantaj sağlıyor bize. Ama tabii avantaj olduğu noktalarda imkanlar olsun, şeyler olsun, e, bizi gerçekten iyi destekliyorlar. O yüzden genel olarak çalışmak avantajlı ve keyifli yani bu sıkı bir yönetimde kendini değerli hissetmek gerçekten e, insana bir çalışma şevki katıyor diyebilirim.
Ya erkek özelinde bir yerlere kadar geldiğinizi gördük. Kadın Valorant takımınız da geçtiğimiz günlerde yanlış hatırlamıyorsam önemli bir başarı yakaladı. E, tabii yurt dışındaki takımları biraz geçmek zor oluyor ama yine elinden gelenin en iyisini yaptılar. E, kadın turnuvalar da yaygınlaşıyor. Yani genel olarak bu turnuva sıklığı e, tempo olarak nasıl buluyorsun?
Hı hı.
Hani sence güzel mi yoksa daha mı oyuncuların elini ısınması için daha mı artmalı? E S A da e, düzenlediğini görüyoruz. Yani bu konuda ne düşünürsün?
Yani tabii ki turnuva ne kadar çok olursa bizim için o kadar iyi oluyor. Eee, çünkü yaptıklarımızı official maçlarda göstermek, denemek bizim için daha avantajlı oluyor. E, hem erkekler hem kızlar için aynı şey geçerli. Kızlar da yoğun bir tempodan çıktılar. İki Avrupa ikinciliği, bir üçüncülüğüyle bitirdiler sene- sezonu. Türkiye şampiyonluğu da var tabii geçenlerde. Yani aslında bizim için baktığımız zaman kağıt üstünde başarılı bir sezon ama kendimiz için e, çok hedeflerimize ulaşabildiğimiz bir sezon değil. Biz böyle değerlendiriyoruz bunu. Yapabileceğimizin en iyisini yapamadık. Umarım bir dahaki sezonlarda daha büyük başarılar elde edeceğiz iki takım olarak.
Valorant'ın, F P S'in Türkiye'deki geleceğini zaten konuşuruz ama en azından senin kariyerin üzerinde bu kendini koç olarak yetiştirmek isteyen, yani oyuncu olarak yetiştirmek isteyen zaten çok insan görüyoruz. Takım kurma hayali de ekonomik şartlarda zor ama koç, menajer tarzı şeylerde e, senin gibi olmak isteyenlere vereceğin tavsiyeler neler olur mesela?
Yani şimdi şöyle, ben e, F P S'ten olmasa da Battle Royale'den çıkma bir oyuncuyum. E, Battle Royale oynadım uzun süre. E, bu noktada şu anki koçluk pozisyonuma gelirken ve menajerlik pozisyonunda yaptığım işlerde genelde insan ilişkilerim, e, karşı tarafın psikolojisini anlama, iletişim becerilerimi kullanarak bu noktaya kadar geldim. E, koçluk ve menajerlik düşünen arkadaşlar e, bu noktalarda kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Özellikle e, insan psikolojisini anlamak için bol bol okumaları gerekiyor. Çünkü yaptığımız iş gerçekten e, yüksek oranda mental içeren bir iş ve koçlar, menajerler bu durumda biraz daha e, iç içe olmalılar. E, tamamen koçluk için söylersem oyundan gelmenize tabii ki kesinlikle gerek yok. Ama oyunu bilmeniz için o açığı bir kapatmanız gerekiyor oynayanlara karşı. Daha çok P O V izleme, maç izleme, stratlar üzerinde çalışma, kafa yorma, kafa patlatma e, sizin bu açığı kapatmanıza fayda sağlayacaktır.
Anladım. Yani yine aynı konudan gidecek olursak ben şahsen yani bir medya, bir röportaj yapan kişi olarak bile takım başkanlarıyla röportaj yapıyorum. Oyuncularla röportaj yapıyorum. Ben bile ikilemde kalıyorum. Arada kaldığım zamanlar oluyor. Siz koçlar, menajerler olarak da bu tür e, sorunları nasıl üstesinden gelebiliyorsunuz veya o tür e, aradaki köprü oluyorsunuz bir nevi. O yüzden soruyorum bu soruyu.
Tabii biz hem kulüp, yani kulüple oyuncuları bağlayan köprüyüz aslında. Oyuncular genelde kulüplerle çok ilişki içerisinde olmazlar. Yani iş meselesi konusunda. Ee, bu noktada biz devreye giriyoruz. İşte ihtiyaçları biz bildiriyoruz. Gerekli önlemleri vesaireleri hep biz aldırıyoruz. O yüzden iki tarafı da iyi anlamak gerekiyor. Özellikle bizim, yani benim olduğum pozisyonda bir kere yabancı dil e, önemli. Çünkü yani İngilizce konuşup anlaş, anlaşıyoruz. E, bu noktada Avrupa hedefi olan genç oyuncular, koçlar, menajerler varsa yabancı dil kesinlikle cepte olması lazım. Tartışılmaması bile gerekiyor bunun. E, o noktada dediğim gibi yani insan psikolojisinden anlıyoruz. Bir tarafın demek istediği şeyi, şimdi bazı oyuncular mesela demek istediği şeyi çok dolaylı anlatıyor. Tam anlaşılmıyor. E, Biz o noktalarda süzümleyip karşı tarafa, yönetim tarafına sunuyoruz. Arada hem tercümanlık yapıyoruz hem işte köprü görevi görüyoruz. Yani tam bir arada ara kilit noktasındayız diyebiliriz işin.
Anladım. Yani Türkiye'deki bu e, Valorant tabii çıkalı yaklaşık bir seneden fazla oluyor ama hızlıca yükseldiğini gördük. Gerek izlenme sayıları gerek e, takımların çeşitliliği açısından. Ben en çok önem verdiğim şeylerden bu, bu çeşitlilik açısından tabii. Çünkü LoL özelinden daha çok ben gittiğim için karşımıza on tane takım sunuluyor. üç yıldır, hatta dördüncü yıla gireceğiz. Sürekli aynı takımları izliyoruz. Bu da pek keyif vermiyor açıkçası. Yani şimdi birden yükselen bir oyun, birden çok fazla izlenmeler. Bunda senin hislerin nasıl oldu? Böyle bir takım yani doksan bin yüz bin izlenen maçlarınız da olmuştur illaki. Ee, sen ne hissettin? Ailen ne hissetti? Tabii önemli yerlere gelmenden dolayı.
Yani şöyle, ailem zaten daha P U B G zamanından alıştı biraz bu durumlara. E, biliyorlar ama tabii ilk defa yabancı bir kulüple bu kadar uzun süre çalıştım. Daha önce P U B G'de bir ufak bir yurt dışı deneyimi oldu. E, o kısa sürdü. E, yani ailem tabii ki mutlu bu durumdan. Yani bir kere yabancı firma olması onlara daha bir güven veriyor. Çünkü Türkiye'de gerçekten biz genelde sözleşme imzalarken e, çok zorlanıyorduk ve haklarımızı iyi koruyan sözleşmeler yoktu ortada. O dönemde mecburiyetten imzalıyorduk yani onları. Çünkü oynamak istiyorduk. E, o noktada herkesin kafası rahat, e, ama yani yabancı bir takımla çalışmaktan dolayı. E, onun dışında yani son iki üç senedir LoL'ün izlenme sayıları ciddi anlamda düştü. E, eskiden şimdi ilk oyunum benim de LoL'le başladık biz. Yükselme ligi vardı bizim zamanımızda. Yükselme ligi varken daha keyifliydi. İnmeli çıkmalı güzel bir mücadele oluyordu. Ama şimdi e, franchising sistemine geçtikleri için yani parasını verip slotunu alıp bir şekilde oynamaya, oynatmaya çalışıyorsun. Bu da o- bence rekabeti öldürdüğünü düşünüyorum. Çünkü çok gerçekten başarılı oyuncular var ve LoL piyasasında genelde belli bir oyuncu havuzun etrafından, oyuncu ve koç havuzu etrafından döndüğü için e, o yelpazenin daralması LoL'ü kötü etkiledi diyebilirim. Umarım aynı hatayı Valorant'ta yapmazlar. Çünkü bu oyunda gerçekten çok başarılıyız. Yani inanılmaz başarılı oyuncularımız var. Sadece biraz daha kafayı ve mentali adapte edebilirsek profesyonelliğe çok büyük oyuncular yetişeceğimize inanıyorum.
Şimdi LoL'den de e, bilgin olduğu için bunları söylemem de bir e, ayrıca rahatlık oldu. Şimdi bu konuda yaptığımız programlarda, röportajlarda, objektif gündem programlarımızda bundan sık sık bahsediyorum. Espor Federasyonu ve riotgames. Yani dediğim gibi Valorant'ta gayet iyi olduğumuzu görüyoruz. Yani oyuncularımız yabancı takımlara kolayca gidebiliyor. Yurt dışında hani daha ekonomik şartları iyi olsa belki daha fazla başarı gelir. E, LoL özelinde hani Armut Avrupa şampiyonu oldu. Closer Amerika şampiyonu oldu. Yani demek ki potansiyel var. Ama sadece en azından yönetimde, akademide mesela LoL özeline yani Valorant koçuyla röportaj yapıyorum. LoL'den bahsetmek ne kadar doğru bilmiyorum ama yani birazcık bahsedip geri konumuza döneceğim. Akademide oyuncu yetiştirildiği söyleniyor ama o da takımın inisiyatifine kalıyor. Hani çok oynatıldığını görmüyoruz açıkçası. Riotgames bile hani yurt dışındaki M A I sorumlusu e, espor sahnesini kapattı. Hani çok kişiden tepki geldi. Tamam, espor sahnesi kapatılıyor ama Valorant aşırı yükseliyor. Yani maçlar doksan yüz bin izleniyor. LoL bu kadar izlenmiyorken belki Valorant maçları orada oynanabilirdi vesaire diye çok tepki geldi. Yani gerekli kişiler umarım e, önlemleri alır bundan sonra bu kadar yükselişteyken. Bir diğer sorum da şu olacaktı. E, yine sözleşmeler deyince aklıma geldi şimdi. E, Twitter'da ben Valorant tarafına çok çok hakim ol- olduğum söylenemez. Ama sürekli ana sayfama düşüyor. L F T, L F T, L F T. Yani bu sözleşmeler e, yani çok içeriğine girmeden nasıl oluyor? Çünkü bir oyuncu bir takımda oynuyor. Bir turnuvada başarısız oluyor. Tekrar ayrılıyor. Tekrar tekrar derken yani çok şikayet geliyor bu oyuncular hakkında bu konuda. Sen ne düşünüyorsun?
Evet. Şimdi şöyle, eee, kulüpler genelde çok uzun soluklu sözleşme yapmıyorlardı. Eee Valorant'la beraber artık senelik sözleşme resmi olarak yani neredeyse hemen hemen herkes senelik sözleşme imzalıyor. Ama tabii hem bazı oyuncular sabırsız, hem bazı kulüpler sabırsız. Bir de yani beş kişinin oynadığı ve sürekli aktif olarak oynanan bir oyun olduğu için e, anlık olarak belki o deneme süreçlerinde çıkmayan problemler turnuvalarda, official maçlarda çıkmaya başlıyor. O yüzden iki taraf da anlaşarak ya sözleşmelerini feshediyorlar, L F T atıyorlar ya da işte L F T atıp e, bonservis bedeliyle beraber e, birlikte bir transfer sürecine oturuluyor. E, bu noktada sabırlı olmak gerektiğini düşünüyorum ben. Yani çünkü bu oyunu defalarca gördük. Yani bu C S'de de aynı şekildeydi hemen hemen. E, herkesin herkesi yenme potansiyeli vardı. Valorant'ta bu daha da yüksek derecede. O yüzden bir turnuva başarısızlığı ya da yarım sezon kötü geçirmiş bir takım için e, bu kadar büyük hamleler yapmak e, bana çok doğru gelmiyor. Olabildiğince kadroyu koruyup tecrübelenip birlikte oynamalarının sonucunda başarı elde edeceğini düşünüyorum. Çünkü bu işin başı disiplinden geçiyor aslında. Disiplin ve istikrardan geçiyor. E, bunu sağlayabilirse takımlar ve oyuncular gerçekten çok başarılıya daha çabuk ulaşacaklarını düşünüyorum.
Peki e, her oyunda, gerçi Türkiye'nin her alanda artık oyunda demeyeceğim ama bir lobicilik e, olayı oluyor her alanda olduğu gibi. Hani Valorant tarafında da bunu dediğim gibi çok içinde değilim ama birçok oyuncudan, birçok e, kişiden duyduğum oluyor. Yani içeriğine girmek istemezsin zaten ama bu konu hakkında en azından düşüncelerini alabilir miyim? Yani bu lobicilik bitse hani atıyorum bir takıma oyuncu alırken onun aracısı oluyor, bunun aracısı oluyor vesaire. Yani zaten uzun yıllardır bu sektördesin. Ne dediğimi anlamışsındır. Yani kısaca bir bahsetmek istersen.
Yani evet, lobicilik kısmı var. Daha önceden de hep vardı. Ee, bitmesi gerekiyor. Bizi geri götüren şeylerden bir tanesi bu. Ee, Avrupa'da, Amerika'da vesaire olsun. Bu ya oralarda da var tabii ki. Ee, ama orada daha şey kibar olarak referans moduyla işler yürüyor ama bizde bildiğin lobicilik. E, o yüzden yani bu bittiği sürece ya bitmediği sürece ne biz yeni oyuncu yetiştirebileceğiz, ne bu genç çocukların elinden tutabileceğiz. E, yani elimizden geldiğince benim olduğum taraflarda en azından bunu engellemeye çalışıyoruz. E, bunu yapmaya çalışan çok fazla kulüp de var biliyorum. Yani koçlarıyla, menajerleriyle iletişim halindeyiz. E, o yüzden birkaç sene içinde bu işin tamamen değişeceğini düşünüyorum. Ama tabii ki her süreç biraz sancılı oluyor. E, bu noktada kaybolanlar da olacak. Aniden parlayan oyuncular da olacak. Ama e, kısa süre içerisinde artık sektörde gerçekten hak edenin bulunacağını düşünüyorum.
Anladım. Ee, geçtiğimiz e, dönemlerdeki olaylar hakkında yine içine çok girmeden ne düşünüyorsun? Çünkü yani bunu herkesle yaptığım röportajda vurguluyorum. Tamam, ülkenin durumu iyi olmayabilir ama yani emeğinle para kazanmanın tadı başka hiçbir şeyde yok. Bit olayları vesaire oldu. Birçok oyuncunun takımlarla sözleşmesi feshedildi. Ee, bazı takımlarda anlam veremediğimiz şekilde, sadece ben düşünmüyorum bunu, yorumlarda da gördüm. Hani biraz bekleyip öyle yaptılar. Açık açık belliyken bütün belgeler biraz beklediler yani. Ki şu an bakıyorum ülkedeki her olay gibi yine bu da unutuldu. <laughs> Twitch'e bakıyorum, onlar hala yayın açıyor. Ya genel olarak çok bit olayına girmeden bu maddi olarak söyleyeyim. Yani oyuncular e, demek ki düşüncesi bu. Hani yeteri kadar kazanmıyorum, bu işe bulaşayım. Yani bu ekonomik kısmı en azından sence nasıl düzeltilebilir? Takımlarla nasıl anlaşılabilir?
Yani bence bu arada e, oyuncular yeteri kadar kazanıyorlar. E, şöyle örnek vereyim. Biz oyuna başladığımız zaman özellikle LoL'e ilk başladığımız yükselme liginde Bursa'ya maça gidiyorduk. Maçı kazanırsak yemek paramız çıkıyordu. Kaybedersek yemeğimizi cebimizden ödüyorduk yani. Sadece yol paramız çıkıyordu. E, o noktadan bu noktalara gelmek çünkü konuşulan maaşlar vesaireler gerçekten yüksek meblağlar. E, gerek var mıydı? Bence gerek yoktu. Dediğim gibi bunun hani helallik helal kısmını, alın teri kısmını geçiyorum. Yani
Yani çalıntı kredi kartı sonuçta.
gereksiz.
Şimdi başkalarının hani başka bir yol bulsa neyse diyeceğiz de başkalarının insanların emeğiyle kazandığı parayı sen oradan alıyorsun ve
Ya o, o, o noktada insanları da çok manipüle ettiler, çok kandırdılar. Yani kimse ben zannetmiyorum direkt çalıntı kredi kartından size para gelecek muhabbeti yaptığını e, bir şekilde manipüle ettiler. Ha evet, doğru, çok acı çektik. Yani bu öncesi, özellikle Valorant'tan öncesinde komik fiyatlara uzun zamanlar çalıştık.
E, biraz oranın vermiş olduğu, e, yani oranın veremediği tatminkarlığı oradan sağladılar diye düşünüyorum. Sonları hayır olsun. Unutulduğunu düşünmüyorum. Bu arada konunun, e, konu ciddi gündemlere taşındı. Peşinde olan da sağlam adamlar var. Kulüpler olsun, avukatlar olsun vesaire. Ee, sanırım yani bu kulüplerin de geç davranmasının sebebi, yavaş davranmasının sebebi Twitch'ten veyahut da devletten gelecek bir e, cevabı beklediklerini düşünüyorum. Ee, yakın zamanda olmasa da bu konularda sonunda elinde sonunda bir neticeye ulaşacağını düşünüyorum. Yani kimsenin yanına kalmaz diye tahmin ediyorum.
Yani dediğimiz gibi hayırlısı olsun. Ee, dediğim gibi az önce konuya bahsettik ama bir tavsiye olarak en azından yeni e, koç olmak isteyenlere kendini nasıl geliştirebilirler? Ondan az bir şey bahsetme <laughs> şansın var mıdır? Yani o konuyu konuştuk ama tavsiye olarak.
Tabii. Bol bol maç izleyin. Ama bu maçları şimdi bizdeki en büyük hatalardan bir tanesi analistler için de geçerli. E, koçlar için de geçerli. Maçı izliyor mesela, analiz çıkaracak. Ya diyor ki adam işte beşinci roundda bir otuzda girmiş içeri. Plant'e girmiş. Yani bu analiz değildir bu. Çünkü bu oyun anlık kararların çok verildiği bir oyun. Oradaki oyunların mantığını çözmeye çalışın. Atıyorum işte karşıda Raze Jett var. İşte şu kadar orb'da şunu yapabilirler. İşte böyle yapabilirler. Ya da çok basit hatlarıyla işte pistolde, eko'da vesaire. Yani bunların mantığını kavrayın. İşte ta- takım kontrol mü alıyor, e, split mi oynuyor, execute mu atıyor, bunları bilin. Bunları anlayın. Yani o maçı izlerken o cross'a değil de sol üstteki minimap'e fokuslansınlar. O minimap gerçekten çok şey anlatıyor. Ee, ve kendilerini gerçekten e, kafa olarak geliştirmeleri lazım. Çünkü beş kişiyle ilgileniyorsunuz. Hatta kulüp tarafında sayarsak neredeyse yedi sekiz kişiye çıkıyor. Hazırlayın. Ee, ve şunu söyleyeyim. Kimse direkt olarak top tier'den başlamıyor bu işlere. Takım, oyuncu, bunları beğenme, yani beğenmemezlik yapmayın. Tecrübe kazanın. Çünkü her insanın her, herkese katacağı bir şey vardır. Seçici davranmayın. Kendinizi geliştirene, hazır hissedene kadar e, bu noktalarda pişin. Onun dışında dediğim gibi psikoloji konusunu zaten bahsettim. Mental kısmını öğrenin işin. Nasıl mentalinizi kuvvetli tutabilirsiniz? Nasıl karşınızdakinin mentalini güçlendirebilirsiniz? Bu tarz noktalara bakın. Zaten zamanla olacaktır.
Son cümlenden <laughs> biraz açıklama şansın olabilir mi? Aklıma çünkü şu geldi. Hani Türkiye ekosisteminde izleyicileri az çok bilirsin. Hani bir maç e, iyi oynadığın zaman yere göğe çıkarılmazsın tamam.
Kaybedince de yani küfürler, ölüm tehditleri, onlar bunlar, yani çok köklü kulüp olmasa, yani Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe gibi takımlardaki oyuncuları biliyoruz da hani başka bir espor takımı olsa bile bu tür şeylerin yani ülkedeki insanların yaptığını görüyoruz. Yani oyunculara böyle mesajlar geliyor. Tabii sana da geliyordur ama yani koç yani koçluk algısı Valorant'ta daha bir önem kazandı diye düşünüyorum. Çünkü sahnelerde gördük ki yurt dışındaki maçlarda arkaya koçlar için ayrı bir e, şey kurulduğunu gördük. Koçluğun şeyi ayrı bir arttı. Adı üstünde koç yani e, basket maçlarında bile koç takımı gazlıyor, ayrı bir mental veriyor. Yani bu konuda <laughs> senin ayrı bir önemin olduğunu düşündüğüm için soruyorum.
Ya şimdi şöyle, e, zaten bu günümüzün problemi bu klavye olaylarına çok takılmaması lazım oyuncuların. Yani nasılsa nasıl orada kazandığın zaman iyi yorumlar görüp mutlu oluyorsan, kaybettiğin zaman da kötü yorumları görüp e, takmamayı öğrenmeleri gerekiyor. E, çünkü yani hayat artık sosyal medyadan dönüyor. İşte herkes istediği profili açabiliyor, istediğini yazabiliyor. Öyle bir özgürlükleri var belli bir noktaya kadar. E, o yüzden çok da takılmamaları lazım bu noktalara. Tabii ki eleştiri, bazen öyle güzel şeyler yazıyorlar ki mesela kaybetmişiz, bizi eleştiriyor ama eleştirirken bizi düşündürtebiliyor. Yani adam ezbere konuşmuyor işte. Sen niye burada bunu yaptın da şunu yaptın. Öyle mesaj okumuyoruz bile zaten biz. Ki ben sektördeki hemen hemen herkese cevap veren tek insanımdır. Yani anonim hesabından ünlüsüne herkese cevap veriyorum. Ee, öyle mesajları takmıyoruz. Ama kimisi de var mesela gerçekten on üç on dört yaşında ama e, kafa zehir gibi yani düşündürtüyor seni. Harbi diyorsun neden ben böyle düşünmemişim de bunu öyle yapmışım vesaire gibisinden. Ee, koç olayına gelirsek bizim hala oyuna ta, tam büyük bir etkimiz yok. Çünkü sadece molalarda konuşabiliyoruz. E, tabii ki arkada bir koçun durmasının bilinci mental olarak etki ediyordur. Ama biz gene bir maç boyunca sadece iki dakika müdahale edebiliyoruz molalarda. Daha çok oyunun içinde olma isteğimiz var. Gerçekleşir mi? Yakın zamanda sanmıyorum. Ee, yani gene oyunun içinde takımı I G L'e teslim ediyoruz. Ee, ama tabii ki arkada bir göz teması bile kurulsa molada vesaire çok büyük etkisi oluyor.
Evet, teşekkür ederim cevabın için. E, son cümlenden bir önceki cümleye tekrardan teşekkür ederek başka soruma geçeceğim. Gerçekten e, bizi de e, kırmayıp kabul ettiğin için, yani herkese böyle cevap et- verdiğin için herkes adına da teşekkür ederim. Çünkü hani bu da bir nevi bizim sıkıldığımız bir konu. Hani insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Çok değişik bir serüven. Yani medya işiyle uğraşanlar beni daha iyi anlar. Hani takım başkanına ulaşabiliyorsun ama yani bunu takipçi veya ün açısından demiyorum. İzleyenler beni yanlış anlamasın ama daha alt kademedeki birine ulaşmakta güçlük çekiyorsun. Hani diyorsun ki o adama ulaşıyorum, sana ne oluyor gibisinden.
Ya bu tür durumlar için e, senin mütevazılığın için ayrıyetten teşekkür ederim. Çünkü sektörde hani yaş grubu olarak da insanlar en ufak bir e, takipçiden veya başka şeyden sonra burnu havaya kalkabiliyor. Seni bu konuda ayrıyetten takdir ediyorum ve teşekkür ediyorum. Diğer sorum da hani tabii bir koçsun, takım hakkında bilgi vermezsin ama Valorant üzerinde hani kendini geliştirmek isteyenler için oyun hakkında ya şimdi LoL'den nasıl bir bağlantı kurabilirim?
Ben teşekkür ederim.
Atıyorum jungle oynayan birine şu taktiği versen erken baskın gibi. Valorant'ta nasıl bir e, oyunculara kısa bir taktik vermek istersin gibi.
Yani Valorant'ta eee LoL'deki gibi öyle çok olmuyor maalesef. Hani Valorant'ta bir sürekli gelen bir aim disiplini olması gerekiyor en başta. E tabii bunu sıcak tutmak oyuncunun kendi elinde. Aim labı olsun, kova olsun, D M S olsun vesaire. E tabii ki bunları değerlendirmesi gerekiyor ve antrenman yapıldı, bitti, hadi ben gidiyorum değil, ekstra üstüne çalışma, özellikle kendini geride hisseden oyuncular için söylüyorum bunu. Ekstra çalışmaya bireysel olarak devam etmeleri gerekiyor. İşte gerek puck game'ler olsun, gerek aim lab'lar vesaireler olsun. Ee, yani bu işte çalışacaksın. Bu iş çünkü sıcak kalmakla alakalı. Ee, silahın olduğu her oyunda sıcak kalmak gerekiyor. Çünkü bu aim dediğimiz şey biraz nankör bir şey. İki gün oynamazsan e, kaybolup gider yani. Ha, mesela şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar Twitter'dan vesaire yazıyorlar bize. İşte tavsiye veriyoruz mümkün olduğunca. İşte bazen koç bir hafta geçiyor. Koç işe yaramadı bu diyor. Yani bu işler işte dediğim gibi bir haftalık kısa işler de değil. Bir de e, kendinizi bir noktada çok yormamanız da gerekiyor. E, o ince çizgiyi tutturmanız lazım açıkçası. Yani yorulduğunuzu, mentalinizin düştüğünü hissettiğiniz anda çıkın bir dolaşın. Yani şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bu oyun özellikle Valorant genelinde e, maçtan önce kazanıp kaybedilmeye başlıyor. Yani e, sosyal hayatınızın olması gerekiyor bir kere. E, o kafa dağıtacak etkinliklerinizin, aktivitelerinizin, arkadaşlarınızın kesinlikle olması gerekiyor. E, bol bol off verebilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Yani haftada iki gün, üç gün verilebilir. Hatta gerekirse bir hafta ara verilebilir. Yani büyük takım olarak bir mental problem varsa. E, çünkü gerçekten artık e, bu ha- e, medya yani kanal bizim için şöyle bir şeye döndü. Günümüzün on on iki saatini burada geçiriyoruz. E, tabii ki sosyal hayatlarımızdan feragat etmek zorunda kalıyoruz. Arkadaşlarımızı göremiyoruz, ailelerimizi göremiyoruz. E, olabildiğince işte bu noktada bunlara vakit ayırmanız lazım. Çünkü kafayı dağıtmazsanız bu sefer daha büyük problemlere yol açıyor. Oyununuz e, yani negatif yönde ilerliyor. Bunlara dikkat edin. Zaten gerisi hallolacak bir şekilde.
Anladım. E, programımızı kapatmadan önce yavaş yavaş son sorularımı da ileteyim. E, bu koçluk serüveninde en unutamadığın an veya keşke şunu yapsaydım dediğin anlardan bir şeyler var mı zihninde?
Hmm, güzel soru.
Ee, ilk geldiğim zaman, Oxygen'e ilk geldiğim zaman, e, şimdi tabii ki şey vardı. Ben Battle Royale'den geldim. Bir de başvuruyla geldim yani. Beni kimse tutup da sen gel bize koç ol demedi. Ben başvuru yaparak gittim. Ee, orada yani çok isim verme, isim veremeyeceğim o noktada. Yaptığım hamleyi bir ay önce yapabilirdim. Takımı daha ileriye götürebilirdi. Ee, yani gündeme getirebilirdim o konuyu. Ama hem ben biraz onlardan çekindim. Hem onların o noktada biraz bana saygı kazanmak gerekiyor. Çünkü yani bu her işte böyledir. Şimdi ben atıyorum buradan X bir takıma gideyim. Üstte ya da altta olsun. Benim sırf ismimden dolayı bana saygı duymayacaklar. Benim yaptığım işten dolayı saygı duyacaklar bana. O yüzden onlara göstermem lazım. E, tek o, o noktada biraz Valorant'taki bir de ilk koçluğum, yani ilk takımım burası. E, Türkiye'deki ilk kadın takımını kurmuştuk kendi kulübümüzde. Onun dışındaki ilk ciddi anlamdaki e, çalışma performansım. O yüzden o noktada biraz acemilik ettim. Orada bir keşkem var. Onun dışında öyle çok da büyük aman aman unutamadığım bir senaryo yok. Çünkü bizim için artık rutinleşti bu işler. E, o noktada öyle cevap verebilirim.
Anladım. Tekrardan programımıza katıldığın için teşekkür ederiz. Yani seni takip edenlere, senin takımını takip edenlere genel olarak e, son e, söylemek istediklerin nelerdir programı kapatmadan önce?
Yani bizi desteklemeye devam etsinler. E, şu aralar biraz sessiziz. E, yakında bombalarla geleceğiz. Beklemede kalsınlar. Ayrıca kız takımımızı da takip etmeyi unutmasınlar. Çünkü onlar da gerçekten e, bir dahaki turnuvadan itibaren inancım ve gördüklerime dayanarak artık dünyayı domine etmeye başlayacaklar. Çünkü uzun zamandır beraberler ve hep kaçan Avrupa şampiyonluklarımız, hep böyle bir iki round iki sıfırdan verdiğimiz bir seri var, üç iki. Onların da desteğe ihtiyacı var. Ee, kızlarımız da en az e, bizim çocuklar kadar başarılı ve bu sektörde ki yerlerini hak eden insanlar. Onlara da destek versinler. Yakında sürprizlerle geleceğiz.
Tekrardan teşekkür ederiz. Bugünkü konuğumuz e, Cuaj ile tanıdığımız Deren Ülgen'di.
Ben teşekkür ederim.
Kendisine son kez teşekkür ederek bir sonraki programda görüşmek dileğiyle espor gündemde kalın.
E-spora dair her şey Espor Gündem'de. Espor Gündem. Sadece espor.